Evet arkadaşlarım bunlar. <laughs> Bak şimdi. Yukarıda çoban yayıyor. Bir sürü var. Keçi mi artık koyun mu bunlar? Bunlar geçen sefer de görmüştüm. Bunlar benim yanıma geldi arkadaşlarım. Nasıl lan, güzel mi? Eyvah. Sürüsüne bereket. <laughs> Ben rüyamda görmüştüm bu gösterdiğim koyunların, keçilerin olduğu yerden aşağı doğru koşturuyordum rüyamda. Şu ağaçlık ormandan tanıdım bak, yukarıda orman var. Rüyamda oradan aşağı doğru koşturuyordum. Beygir gibiydim yani. Çok oldu ama rüyayı görün. Ama oradan gitmek cesaret ister. En güzeli araç yolu. Eyvah. Eyvah. Hindiler. Yılbaşı hindileri. Gulu gulu gulu. <laughs> Ali Baba'nın çiftliği gibi ya. Çok güzel. Biraz bisiklete binelim ya. Hızlı gidelim. Nereye gidiyor bu yol bakalım? Suyun başına gider inşallah. Çocuk parkı var, çok güzel. Ağır ağır gidelim. Apartmanları yapmışlar. Bu çiçek açmamış ya. Çiçek pek göremedim. 31 Aralık'ta olurdu ama her yer koyun kuzu. Şu evde oturan var, yanıyor soba.
Burası yokuş geldi. Hiç adımlamayacağım. Yayan. Şunlar da çiçek açması lazım ama yok. Yiyemeyeceğim. Bu havada çiçek olur mu demeyin. Oldu mu oluyor da olmadı mı da olmuyor. Atraksiyon. Müzik açsam daha iyi olacak. Mesela müzik açalım.